Gözlerin dört yüz kırk dörde takıldıysa, bil ki bu tesadüf değil. Bu bir koruma işaretidir. Evren sessiz kalmaz. Allah sana bir işaret yolladığında melekler harekete geçer. Kalbinin attığı anla göklerden gelen bu mesaj kesişti. Ruhun hissetti. İçinde bir titreme oldu. O anı hatırla çünkü işte tam orada başladı bu mesaj. Şimdi bu sözler sana geliyor çünkü korunuyorsun. dört yüz kırk dört sayısı, ilahi düzenin ve meleklerin etrafında olduğunu fısıldayan bir işarettir. Sen görmüş olabilirsin ama asıl ruhun onu algıladı. Sadece bir sayı değil bu. Bu, senin için açıkça yazılmış bir mesaj. Bu, seni saran korumanın görünür hale gelişidir. Bugün, yalnız olmadığını öğreniyorsun. Hayatının bazı noktalarında korunduğunun farkında bile olmadın. Bir kazadan kurtuldun, bir yoldan vazgeçtin, birinden uzaklaştın. İşte onların hepsi bir ilahi müdahaleydi. Allah seni hep korudu. Şimdi bu dört yüz kırk dört işareti seni o korumanın farkına vardırmak için gösterildi. Gözlerini aç. Çünkü melekler çevrende. Kalbinde bir tedirginlik varsa, şimdi o his hafiflemeye başlayacak. Çünkü bu mesaj sadece bir bilgi değil, bir nurdur. Ruhunun etrafına çekilen görünmez bir kalkan gibi. Artık kimse seni kolayca sarsamaz. Bu sayı, Allah'ın izniyle etrafında oluşturulan manevi siperi temsil ediyor. Zihnini kurcalayan şüpheleri bir kenara bırak. Çünkü bu mesaj sana ulaştıysa zaten koruma altındasın. Melekler, sen farkında olmadan bile seni izledi. Seni kötü enerjilerden, yanlış kararlardan, kayıplardan uzak tuttu. Ve şimdi bunu bilme zamanın geldi. Kalbin bir işaret bekliyordu belki. İşte o işaret buydu. dört yüz kırk dördü gördüğün an, meleklerin sana buradayız dediği andı. Allah'ın seni yalnız bırakmadığını anlayacağın an. İçindeki huzur dağ gibi yükseliyor şimdi. Çünkü bilmek güçtür. Ve artık sen biliyorsun, korunuyorsun. İçinden gelen o güçlü his var ya, o boşuna değil. İlahi olan seni çevreliyor. Kalbini açtığın anda sana ışık gibi iniyor.
Bu koruma, senin ruhuna dokunan şefkatin bir yansımasıdır. Allah seni kendine yakın tutuyor, seni seçti. Ve şimdi seni güçlendiriyor. Eğer dört yüz kırk dördü art arda gördüysen, artık dur. Bir şeyleri zorlamayı bırak. Çünkü bu işaret, senin doğru yolda olduğunu gösterir. Artık Allah'a teslim olma, güvenme zamanıdır. Çünkü O'nun koruması altındayken, hiçbir karanlık sana ulaşamaz. Ruhun ışıkla çevrildi. Bugüne kadar aldığın her yara şimdi iyileşiyor. Çünkü bu mesajla birlikte içindeki korkular sarsılmaya başlıyor. Seni güçsüz hissettiren ne varsa birer birer düşüyor. Melekler artık daha net fısıldıyor. Güvendesin. Bu kelimeyi kalbine yaz çünkü gerçek olan budur. dört yüz kırk dört, meleklerin hizasında yürüdüğünü gösterir. Sen bir işarete değil, bir ilahi plana tanıklık ettin. Her şey tam zamanında gerçekleşti. Bu mesaj da öyle. Ne erken geldi ne geç, tam vaktinde seni buldu. Çünkü Allah zamanlamada asla yanılmaz. Ve O şimdi senin yanında. Kalbinin neden bu kadar hızlandığını biliyor musun? Çünkü ruhun tanıdı bu mesajı. Daha önce bu korumayı hissettin ama adlandıramadın. Şimdi her şey netleşiyor. Çünkü Allah'ın nuru ruhuna dokundu. Melekler de seninle birlikte yürümeye başladı. Ve eğer bu mesaj seni bulduysa, bu ilahi bir tesadüf değildir. Bu korunmanın farkına varma anındır. Allah seni çoktan çevrelemişti. Ama şimdi sen de biliyorsun. İşte bu farkındalık en büyük kalkandır. Karanlık seni bulamaz artık. Hayatında bazı şeyler anlam kazanmaya başlayacak. Daha önce neden dediğin olaylar şimdi iyi ki diyeceğin döneme giriyor. Çünkü Allah seni her zaman doğru yola yönlendirdi ve şimdi seni doğrulukta sabit kılacak. Bu sayının sana hatırlattığı şey işte bu. İlahi rehberlik, yarınların artık belirsizlik değil. Çünkü artık bir işaretin oldu. dört yüz kırk dört, karanlıkta parlayan bir lamba gibi. Ne zaman şüphe etsen o sayıyı hatırla. Ne zaman korksan bu mesajı dinle. Çünkü bu sözler göklerden indi senin için. Sen bu mesajı duyduğunda ruhun bir titreşimle cevap verir. Çünkü bu ses derinlerde tanıdığın bir yerden gelir. dört yüz kırk dört sadece bir sayı değil. Seni gözeten ilahi sistemin sana gönderdiği bir semboldür. Bu dünyada göremediklerinin ardında çalışan, sana adanmış bir koruma ordusu var.
Melekler her adımını kaydediyor. Ve şimdi sana devam et diyorlar. Korkma. Çünkü arkanda gökler var. Bazı zamanlar hiçbir şeyin yolunda gitmediğini düşündün değil mi? Ama işte bugün anlayacaksın ki yolunda gitmeyen her şey seni doğru yöne itti. Allah seni korurken bazen kapılar kapattı. Ama o kapıların ardında senin için hazırlanan çok daha büyük bir plan vardı. dört yüz kırk dördü gördüğün anlar, bu planın açığa çıktığı anlardı. Bu koruma seni sadece fiziksel zarardan değil, ruhsal çöküşten de kurtarıyor. Düşüncelerini saran o yoğun sis artık dağılmaya başlıyor. Çünkü Allah kalbini de zihnini de nurla temizliyor. dört yüz kırk dördü görmek artık yolun aydınlatılıyor demektir. Bu yüzden içinden gelen o huzura güven. O his ilahi olanın dokunuşudur. Görünmeyen alemlerden seni izleyen, seni duyan ve seni saran bir güç var. Melekler, Allah'ın izniyle senin çevrende dairesel bir koruma çemberi oluşturdu. Bu çemberi kırmak isteyen hiçbir şey başarılı olamaz. Sen artık bunun farkındasın ve bu farkındalıkla hayatına daha güçlü adımlar atacaksın. Her şey üstüne üstüne geldiğinde aslında bir dönüşüm başlıyordur. Allah seni yıkmak için değil, yeniden inşa etmek için sarsar. Bu mesaj sana o yeni inşanın müjdesiyle geldi. Artık kırık dökük değil, sağlam bir benlik inşa ediyorsun. Temeli neyle atılıyor biliyor musun? İnançla. dört yüz kırk dört işaretiyle gelen bu farkındalık, seni karanlıktan ayırmak içindir. Artık doğruyla yanlışı daha net göreceksin. İçgörülerin artacak, ruhsal sezgilerin derinleşecek. Çünkü bu koruma sadece dış dünyayla ilgili değil, iç dünyan da yeniden hizalanıyor. Allah seni içten dışa iyileştiriyor. Sana yapılan haksızlıklar karşısında sessiz kaldığın her an kaybolmadı. Hepsi ilahi terazide yerini buldu. Ve şimdi adalet başlıyor. dört yüz kırk dördün ardında sadece koruma değil, adalet de var. Ruhun huzur buldukça, geçmişin yaraları da yavaşça kapanacak. Çünkü Allah her şeyi görür. Ve sen artık onun gözetimi altındasın. Bu mesajın sana verdiği his, sıradan bir motivasyon değil. Bu, ruhunun yankısıdır. İçindeki güçlü tarafın yeniden uyanışıdır. Melekler bunu bekliyordu.
Allah seni buna hazırlıyordu. Şimdi sen de kendini hazır hissediyorsun değil mi? İşte bu an, dönüşümün merkezindesin. dört yüz kırk dördü gördüğün her an hatırla. Seni koruyan bir sistemin içindesin. Sırf var olduğun için sevilmeye layıksın ve sırf sevildiğin için korunuyorsun. Bu sevgi, ilahi olanın sevgisidir. Meleklerin görevleri sensin ve sen o görevi onurlandırıyorsun. Her nefesin artık farkında olduğun bir lütuf. Şimdi artık içinden bir ses sana devam et diyor. Dönüşüm tamamlanmadı ama başladı. Bu koruma sadece seni değil, sevdiklerini de kapsıyor. Allah'ın nuru geniştir ve sen o nurun içine alındın. Geriye düşme. Çünkü melekler önünde yürümeye devam ediyor. İçinde hissettiğin bu sükunet sessiz bir mucizedir. Kalbindeki karmaşa gün geçtikçe duruluyor. Çünkü Allah'ın sana gönderdiği koruma artık aktif bir şekilde seninle. Bu yüzden bazı şeyler yoluna girmeye başladı. İnsanların fark etmediği detayları sen görüyorsun artık. Çünkü sana verilen bir farkındalık var. Bu farkındalık yalnızca Allah'ın lütfettiği kalplerde yeşerir. Ve sen o kalplerden birisin. Daha önce seni sarsan şeyler artık etkisini kaybediyor. Çünkü senin çevrende görünmeyen bir kalkan oluştu. O kalkanın adı rahmet. Ve rahmet her türlü zararı nötrler. dört yüz kırk dört işareti seni bu rahmetle sarmaladığını gösterir. Bundan sonra iç sesine kulak ver. Çünkü artık o ses, ilahi rehberliğin bir yansımasıdır. Yoluna çıkan insanlar, olaylar, hatta gecikmeler, hepsi artık bir anlam taşıyor. Çünkü sen ilahi plana hizalanıyorsun. Meleklerin yönlendirmesiyle atılan her adım seni daha güvenli, daha aydınlık bir geleceğe taşıyor. Sen değiştikçe çevren de değişecek. Çünkü Allah bir kalbi koruduğunda, onun etrafına da nur yayar. Şu anda yaşadığın her şey seni daha bilinçli, daha güçlü, daha dayanıklı biri yapıyor. Zayıflık gibi görünen kırılmalar aslında bir yeniden doğuştur. Ve sen o doğumun sancılarını taşıyorsun. Ama korkma, çünkü yanında sadece zaman değil, koruyucu melekler de var. Her darbeden sonra daha sağlam kalacaksın. Çünkü artık savunmasız değilsin. Yüksek gördün sana gösterdiği şeylerden biri de sabrının karşılıksız kalmadığıdır. Allah sabredenleri sever ve seni sabrınla sınayıp rahmetiyle saran bir kudret var. Şimdi her şey anlam bulmaya başlıyor. Bu tesadüf değil.
Bu yazılmış olanın açığa çıkışı. Sen bu yazının yaşayan parçasısın. Hazır ol. Çünkü bu koruma yalnızca geçmişini değil, geleceğini de kapsıyor. Bu mesaj sana teselli değil, hazırlık sunuyor. Yeni bir döneme geçişin eşiğindesin. dört yüz kırk dördü görmekle başlayan bu yolculuk seni bambaşka kapılara götürecek. Ve o kapıların ardında seni bekleyen çok şey var. Ve şimdi bu sözleri buraya kadar dinlediysen, ruhunun işareti duyduğunu biliyorum. Çünkü bu mesaj sadece kulağına değil doğrudan kalbine indi. dört yüz kırk dört'ü gördüğün an, içindeki ışıkla hizalandın. Korunduğunu, gözetildiğini ve sevildiğini hatırladın. Bu hatırlayış, ruhunun uyanışıdır. Artık hiçbir korku seni saramaz. Çünkü Allah seni sardı. Senin adın göklerde anıldı. Melekler seni çevreledi. Ve şimdi, daha önce fark etmediğin bir gerçekliğe adım attın. Korunduğunu bilmek seni güçlendirir. Artık yürüdüğün her adım bilinçli olacak. Artık yalnız değil, ilahi sistemin farkında biri olarak ilerleyeceksin. Bu farkındalık seni dönüştürecek. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, lütfen yorumlara Nur on bir yaz. Bu bir işaretti ve sen onu aldın. Ruhun bu mesajla buluştuysa, sen artık eski sen değilsin. İçinde doğan bu ışığı paylaş. Bu mesaj başkasına da ulaşmalı. Çünkü ışık paylaşıldıkça çoğalır. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Meleklerden gelen her yeni mesaj, kalbine yeni bir yön verebilir. Bu yolculuk daha yeni başlıyor ve her adımda seninle birlikte olacağız. Kalbine inen her kelime seni bir adım daha yukarı taşıyacak. Teşekkür ederim. Ruhunun bu sesi duyduğu, bu mesajı kabul ettiği için. Burada oluşun bir mucizeydi. Ve bu mucize devam edecek. Çünkü sen artık ilahi sistemle hizalandın. Her zorluk bir kolaylığa dönüşecek. Çünkü Allah bunu sana vaat etti. Unutma, sen korundun, korunuyorsun ve korunmaya devam edeceksin. Meleklerin sesi susmaz. Sadece kalbinin kapısını açık tut. Çünkü onlar tekrar gelecek. Ve bu ses sana yeniden ulaşacak. Işıkla kal, güvenle yürü. Ve her dört yüz kırk dört gördüğünde hatırla, Allah seni bırakmaz.